Ctrl C, Ctrl V.
Merhabalar.
Merhabalar. Vurursan ağzına sıçarım.
<laughs> Ha.
Kanka geri aldı yatmıyor.
Bu arada modlu da gireceğiz. Ne almadın?
Yo.
Hayır ne yapıyor kanka?
Ben boşuna mı yapıyorum? <laughs> bir, iki, üç, dört.
Şaka değil bu. Beni almadın. Anasını.
Dur dur.
<laughs>
Bekir dur bekle kanka.
Oğlum sen ne adamsın ya. <laughs>
Sus oğlum sus. Salih buraya bak Salih.
Ne yapıyorsunuz?
Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel Salih.
Kanka ben bunların yanına gidebilir miyim? İzin versene. Şunları al, al şunları al.
Hayır hayır. Yanıma gel.
Kanka bu çalışmaz böyle.
Şunları
Lan
Bekle kanka geliyorum.
alsana.
bir sus be.
Ben bunların ağzına sıçmayayım.
Git, git tamam sen bana bak.
Mert yanıma gel. Mert yanıma koş Mert. Mert acil koşman lazım.
Şunları al, şunu.
Mert acil koş.
Yokları al sen, şunları mı?
Abi adam uğraşıp yapmış ya. Çalıyor,
Mert
Mert nerede?
çırpıyor, yapıyor ama.
al artık abi.
Mert bunu kaçırmaman lazım.
Geliyorum geliyorum.
Eğer sunucunun ağzına sıçacak bir şey alırsan, alırsan. Oğlum a- ne yapıyorsun?
Ya oğlum iyi bir şey değil yani. Ama engel olun bence. Tabii size bağlı.
<laughs>
Şaka değil.
Dur ben de geliyorum bekle.
Mert bu sana gerek.
Şunun sınırına bakayım.
Evet bu sana gerek.
Güzel bir şey yaptıysan niye olmasın? Destekleriz, arkanda dururuz.
Mert Mert.
Geliyorum bu arada. Geldim bu.
Geliyorum geliyorum bekle. Aşağı atladım.
Mert acil koş Mert. Mert acil koş.
Koşuyorum bekle bekle bekle.
Mert.
Ne yaptın?
Mert.
Geliyorum geliyorum.
Koş. Mert neredesin? Koş.
Şuna bak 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 bak.
Geldim geldim base'deyim.
Sistem yapmış.
Hayır. Hayır.
Kırma kırma kırma. Görmek istiyorum. Görmek istiyorum ne yapmış.
Ya
Tamam yarısını kırdım ben burada bir bokluk olmasın diye de. Nereye ne yap? E?
T N T mi döşemiş?
bak ya, bak ya.
Oo.
Oğlum sen adam mısın ya? Sen adam mısın ya?
Bu mu adamlık?
Tam fırlatıcı koymuş.
Ya sen niye geçmiyorsun? Sen niye gelmiyorsun oğlum hemen?
Nasıl çalışır, nasıl çalışır ama ha.
Adı amına koyayım. Adam kendi base'ine kadar gitmiş.
Gelsene sen, gel gel.
Adam uğraşmış abi. Oğlum bırak patlasaydı bari.
Harbiden amına.
Biz o kadar şey
Oğlum zaten
Kanka,
yapıyoruz. Sen patlat diye mi?
sizin kafanıza gelecekti oğlum. Beyza falan gitmeyecekti amına koyayım.
ok mu?
Nereye gitmiş lan? Oha. Ee?
Adam kendi base'ini karıştırmış, sağa sola gitmiş bir de.
Hak ettin ama.
Hayatsız yemin ediyorum ya. Neyse abileriniz ciddi bir şey yapıyor.
Burada zaten bir Mert'le uğraşıyorum. Bir de sen mi çık başıma? Gel buraya gel, eşyalarımı buraya koyuyorum.
Oğlum sarmıyor amına koyayım oyunu.
Gel diyoruz. Birlikte yapalım diyoruz.
Oğlum hiçbir şey yapmıyorsun ki.
Nasıl yapmıyorum oğlum amına koyayım? O kadar uğraştım geldin kırdın hepsini. Oğlum kafanıza gelecekti zaten.
Yaptığın şeye bak. Oğlum biz orada mob farm yapıyoruz.
Yaptığı şeye bak bir de ya. Hayvan gibi şey koymuş ya. Ben kızıltaş aradım bir de ya.
Gereken taş.
Ben bu kızıltaşları senin için mi aldım?
Taş al kanka bir de. Yazık kafana. Oha oğlum ya, harbi ruh kumu lazım buraya. Böyle çıkılmaz her gün. İnmesi çok kolay, çıkması çok zor.
Eşyalarını attım şeyi sandım. Ahırın içine.
Şimdi oğlum bunu test edemedim ya. Dur.
Ah. Tamam şu an full focus oynayabilirim. Hüseyin gel lan. Keserim seni ha.
Oğlum sarmıyor oğlum oyun, sarmadı beni.
Yo, sarmama falan yok. Gel maden yapacağız.
Ne anlat? Hayır özür dilerim ama ne anlatıyor? Burada her şeyi ayarlamış, daha bitmemiş.
Aynen. Oha mükemmel ayarlamışım.
Bırak bitmeyi.
Oğlum ben öyle bir öyle bir şey düşündüm ki abi adamların kafasına gidecekti ya.
Yarısına gelmemiş.
Sadece tek zevkim oydu amına koyayım, ona gitti.
Nereye gelecekti? Biz kaç blok yukarıdayız? Baktın mı hiç?
Hayır oğlum.
Tamam.
O şalteri kim basarsa onun kafasına gelecekti. Onu bile hesapladım ben amına koyayım.
Vay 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 vay.
Ya da adam elektronik mezunu ya.
<laughs> Elektronik.
Oğlum orada bak fizik, trigonometri, integral hepsini
Ya konuş konuşturtma beni.
iki, üç, dört,
hesapladım ben orada.
Yalnız tamam bak.
beş, altı, yedi, sekiz.
Hepsi var da o bomba öyle patlamaz.
O bombayla evi patlatacak, ondan sonra hepimizin oyun hevesi kaçacak.
Patlardı kanka ben. Ev değil oğlum. Bambuların oraya doğru geliyordu. Yani tam şalteri e,
Mert sen ne istiyorsun?
Sen düşündüğün gibi olmuyor kanka.
basana.
Direkt önüne ışınlıyor.
Kanka o öyle düşündüğü gibi olmuyor.
Oğlum denedim, ona göre fırlatıyor ama bak fırlatması tam hani oraya gelecekti.
Denedim diyor bir de ya.
Denedin derken?
Köpek.
Denedim oğlum. Hayır. No, sıradan blok fırlattım. Harbiden oraya geldi yani.
Blokla item aynı şey değil. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kanka derinlere inebileceğim bir maden var mı?
Kanka var, bizim var.
Yakınlarda.
Yaptık.
Nerede?
Gel gel ortadayım.
Oğlum çok emekçi insanız biz ya, yemin ediyorum.
Şunları bir keseyim hemen götüreceğim.
Ha, sen buradasın gel. Kanka bir tanesi dışarı çıktı.
Tamam sıkıntı yok, onu kesersin. Tamam yeter bu kadar.
Bekir'e başladım ben blok getir gereken.
Kırık taş falan fark etmez değil mi?
Ha bir de örüm, örümcek doğmaması için şey yapacaktık ya.
Ne fark?
Onu unuttum.
Örümcek doğsun. Ha gerçi oraya doğsan olur.
Değil mi?
Oraya ne yapacağım?
Halı lazım bize bayağı bir.
Halı mı lazım? Koyun farmımız yok.
Hmm. Yaparız ya iki dakikaya, onda bir şey yok.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hı?
Kanka beyaz yünüm var.
Altın elmayı da almamışlar. <laughs>
Yapayım mı yapabildiğim kadar?
Yapabildiğin kadar yap. Olmadı şey basınç plakası ya da tuzak kurur.
Miyav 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 miyav.
Hiç plakasında oluyor mu?
Oluyor lan doğma üzerine.
Diyorsunuz. Kanka gösteriyordun.
Gösteriyordum. Dur. Şurada yapayım ki.
Çıkar göster.
kırk yedi tane halım var. Buraya da bakayım.
Üzerim dolmuş.
Basınç plakası da oluyor değil mi?
Yok deneriz ya. Bir halı yapabildiğin kadar halı yap.
kırk yedi tane halı yapabildim.
Ay düşürdüm.
Gel Salih.
üç, dört, beş,
Diyorum gel.
Et ettir lazım olur. Heh.
Tarlaya da bir ara oto.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aynı yere gideceğiz. Sen aşağı ineceksin, biz yukarı çıkacağız.
Hani şuraya bir köprü yapsak.
Buraya lazım ya. Kanka bütün kırdıklarım buraya geliyor. Gel. Buradan in. İlk boşluk olacak. İlk boşluk bütün büyük böyle ray yeri var. Aşağı var. Aşağısı boş. Gitmek istiyorsan gidersin.
Düşeceğimiz bir yer yok değil mi?
Yok yok. En aşağıda biraz lav var. Onlara dikkat ederek gidersin.
Anladım.
Aa, olmaz ya tamam.
Oğlum o değil de elli gigabayt video oldu. Allah'ım.
Ne yapacağım onu?
Onların hepsini D'ye aldım. Şaka değil, onların hepsini editlenip koyacak.
Aga ben çok çok büyük malım ya.
Mert'le oynadığımız Buckshot videoları. Salih sen de Buckshot yok.
Ya
Ha oğlum. Allah seni.
neyse ya bunu bir blok aşağı alacağım.
Mert.
Hmm.
Ya basamaklar vardı ya.
Artık yok deme, senin ağzına sıçarım.
Artık yok değil mi?
<laughs> Yanlışlıkla kırdım.
Niye? Kırdın mı?
<laughs> Evet.
Bak oğlum yukarı kadar görünmüyor.
Dur dur. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şu an fark etti.
Salih.
Hani Hüseyin çıkmadı değil mi?
Yok yok.
Gelsin oğlum.
Salih.
Sen öldürürüm ha. Efendim.
Salih. Ee, Serkan'da Buckshot var.
Söyle lan.
Ben ona aldım. İbnelik yaptı da neyse. Oradan sen de oynayabiliyorsun. Buckshot'la falan arada oynarız. Yani, a, oyun indirirsiniz.
Buckshot ne?
Harbiden lan.
V S oyunu ya. V S oyunu.
Oynayabiliriz bak Buckshot. Buckshot.
Bekle. Ateş ediyor. Sureti gibi. Özellikler falan var.
Çoğunlukla Bekir'in eline veriliyor.
Videolar duruyor.
Evet, dursun kanka, kanıt işte. Eline verilmiyor mu?
Orası tam geliyor mu bu arada? Ben kırdım ya. Hayda.
Göremiyorum. Gör. Kanka mallık yaptım. Bir blok bıraktım.
Yarım bloklarından birini kırdım.
Kanka, aşağı bir şey düştü.
Sen mi düştün lan?
<laughs> Evet.
Ben yukarı geldim. Sen niye düşüyorsun?
Ya, oğlum aşağı bir blok boşluk bıraktım. <laughs> Koştum koştum. Bir baktım aşağı düşüyorum.
Büyü masası falan yaptınız mı lan?
Yaptık biraz da küçük ya.
Deri bulun deri.
Deri hayvanlardan, inekten kastım ya oğlum ben.
Oğlum çok azdan o işte bir masası yaptım onunla.
Ee, suyu öyle bir yere koydum ki. İçeride.
İçeride mi?
Evet. Bura döndü kanka.
Oğlum yarım kalpli yarım saattir idare ediyorum.
Sen gel lan.
Allah rızası için.
E, emeğim yok bu arada, bana gidiyorsun.
Gel oğlum, ben de oynamaya başladım hadi.
Daha yeni başlandı.
Bir de girdim. Oho.
Daha yeni başladı evet. Kaç saatten sonra.
Oğlum başlamamışsınız ki, hiçbir şey yapmamışsınız.
Oğlum bende hiç yarım blok yok.
Bir tamam yaparız ya. Crafting table yok mu?
Ha, oğlum sende kaç tane yarım blok var?
Yok. Hiçbir şey yok. Her hepsini
Bitti mi?
Tam yapmayacağım artık.
kullandım. He? Bitti.
Bitti mi? Lan sen şunu al.
Evet.
Sen şunu al. Buraya crafting'ini de koydum. Gel bunları al.
Neyi?
Bak. Burası aşağı düşer.
Kanka bunlar ne ya? <laughs> Çöp getirmiş bana.
İdare et. Pes.
İdare et diyor ya.
Hadi ben kaçar izle.
Kaçanzi.
Köpek gel yardım et.
Kanka bloğumuz yokmuş. Blok almaya gidiyorum.
Gel şuraya. Sıçtırtma aldın. Base'de yarım saat oyalanacaksın. Bilmiyorum sanki ben. Gel buraya.
Blok yokmuş kanka. Blok almaya gidiyorum.
Seni var ya senin, seni tenhada tut düşüreceğim ben bekle.
Bak. Yerde blok buldum kanka. Şimdi yani on gökten blok yağıyor.
Yazı tura diye çevir kanka.
Gökte ne var?
Senden konuş.
Gökte ne var?
Senden konuşurken
Aynen. <laughs> Var da deri var ya.
biri multis.
Ben şey yapayım mı buraya küçük?
Çok az ya.
Şey yapayım mı? Kitaplık işte.
Ultimate versiyon hem de ha.
Ee,
Tabii oğlum.
beş tane deri varmış. Var diyor mu?
Miau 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 miau.
Bir,
Kanka düz taş.
Bekir düşünsene kanka.
Heh.
Heh, heh.
Taş getiriyor mu?
Fark etmez. Blok olsun yetiyor bana <laughs> şu an. Görsel önemli mi ki?
<laughs>
Oy, ne diyorsun?
Ya vallahi be- benim dünyamda ş- şey yaptım.
Hadi sen de yardım et lan.
Kanka blok kazıyorum ben.
Tamam onlara bize de lazım.
E şu evi tamamlayayım.
Bir de tarlayı hazır hazır gelmişken hazır gelmişken ben bir de tarlayı falan süreyim.
Kanka, komünist sisteme karşıyım ben. Okum neredeydi benim ya? Buradan tam kafana headshot.
Meow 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 meow.
Kanka sana bir kırbaç lazım. O ne lan öyle? Ha,
Zenci köpek.
Diyeceğim biz bu e, server'ı modluya çevirebiliyoruz değil mi?
Evet.
çevirebiliyorsun tabii. Bir Hüseyin sıkıntı çıkarır.
Ama hayır gerek.
Yo, onunla launcher'dan şey yaparız.
Oğlum alsın şu çocuk var ya var ya. Ne yapacağım ben bunu? İki
Kolum koptu.
Oğlum siz bu kadar bu kadar Minecraft girdiniz mi?
defa gitti aldı. Ben girerim bu arada ha, böyle hepimiz beraber girersek.
Mert ne oldu kanka?
Ee, kanka altıma su koyman lazım.
<laughs> Ne oldu kanka?
<laughs> Altıma su koyman lazım.
Ben oraya gelemem kanka.
Yakındasın oğlum bir şey olmaz.
Öl öl.
Su koyman lazım.
Yok öl.
Hayır X P var oğlum, ölmem ben.
Ya yürü git. Bir varmış. Bir dakika, pancar hiçbir işe yaramıyor.
Ya oğlum hemen.
Patates de patates mi havuç mu? Kalanı da havuç da ekeyim. Pancar pancar
Uy.
pancar yahnisi yapınca ne kadar veriyor? Ne kadar kalp dolduruyor?
İki.
Havuç da bir dolduruyor. Pancar yahnisi yapsam daha mı mantıklı?
Kanka yarım kalple şey attım. Clutch attım. <laughs> Mükemmel. Ben daha bunu hayatımda yapamam.
Havuç daha mantıklı.
Oğlum havuç, altın havuç yapsana onları. Parçalaştır.
Altını mı?
Var ya. Ama bana var dendi. Oğlum gel yardım et lan.
Bir dakika kanka, tarlaya bakıyorum. Köpekler var da. Çocukları besleyeceğim.
Hmm. Ben yemek varsa ben niye yarım saatten yarım saatten beri yarım kalp yiyorum?
Altı çocuk var. <laughs> Eşek
Yemek getir lan bana köpek.
Hayvanları otomatik besleyemiyoruz değil mi?
<laughs> Oğlum End'e gitsek X P farmı kolay, ben X P farmını orada hızlı yaparım.
Ya Ant-Man diyorsun daha nedir de iki saniye sonra ölüyorsun.
Aman.
Şimdi konuşturma benim ha.
Oğlum oraya güvenli hale getirsenize, bir sürü blok var.
Oğlum.
Kanka.
Oğlum o oyunun ilk on beş dakikasında ben gidip Blaze çubuktan toplamadım mı?
Şu an hiç kimse orayla uğraşamaz. E devamı geldi mi peki?
E, gel gidelim diyorum. Yok işte ben ölürüm falan.
Öyle ölüyorum.
Ölme <laughs> canım benim.
Ölme.
<laughs> Allah Allah. Ruh hastası ya. Ölüyorum, ölüyorum.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Halledelim şunu da. Nether'a gidelim. Pearl, Pearl'ü alalım. Ya ben şey farm istiyorum çabucak ya.
Bir tane ekmek. Bu kadar şey yapıyorum ha. Mert sen ne istiyorsun kardeşim? Bunları toplayayım geleyim.
Yarak.
Geleyim kardeşim.
Sen de olduğuna göre küçük. Kim söyledi sana büyük olduğunu?
Başkasını görmek.
Aa,
Evet. Kendi laf soktu gerizekalı.
tüm bacağım.
Geleceğim mi?
Yok. <laughs>
Tamam, ben burayı patlatıyorum.
Tamam dur dur. Lazım mı?
Yok. Blok getir.
Bir şey lazım mı abisi?
Yok mu getireyim hala?
Ha, odun da olsa getir yani.
Taş, granit. Amatist ol. Amatist kullanacağız dur.
Ama ne yapacağım?
Yerime sokacağım.
Ha, güzel olur bak.
Belli.
Kan bazalt kullanıyorum. Çok kötü duruyor. Boşver. <laughs> Hani kötü duruyor da o kadar değil. Boşver. <laughs>
Bambudan blok yapayım ben.
Yani ben
Bambuları kırıyorum.
bir beş dakika daha gelmezse senin ağzına sıçarım.
Şaka değil bu arada.
Çok net söylüyorum.
Bambudan blok yapıyorum.
Köpek ya. <laughs> Kaç saattir neredesin oğlum sen?
Hayvanları besledim. Tarlaya baktım.
Er- erken gelmişsin.
Bunları biçtim.
Necmettin erken gelmişsin.
<laughs> Ya.
O durum birazdan yaşanacak kanka, gelmesen.
Oğlum içerideki yatağın tekini kim kırdı? Köylüler bu
Ben çaldım. <laughs> Burada kanka. Biraz da şey getir, tuzak kapısı.
kadar bambuyu neremize sokacağız? Hala bambu var.
Oğlum blok yapacağız işte. Ben ev için kullanacağım.
Hayır bir de diyor ki işte buradan sıkınca direkt kafasına gelecek. Bambular hayvan gibi büyümüş. Buradan sekecek oradan oraya evi patlatacak. Hala seste mi o?
Evet.
Sesli, hala sesli bir de eşek ya.
Oğlum gelsin artık.
Ne oldu lan?
Gel lan oyuna.
Gel lan ben de oynuyorum. Gel maden yapak.
Ben LoL'deyim oğlum, LoL'deyim.
Bensiz.
Oy.
Oğlum bambu bitmiyor lan. Bambu bitmiyor. Kırıyorum. iki saniye sonra aynı boyuta da geri geliyor.
Gelsin gelsin. Güzel blok oluyor işte. Ben Bekir gelene kadar Instagram'da herhalde.
Ya blok. Bekliyorum.
Ben sen gelene kadar acıktım ya.
Bunları çoğunu uzatacağım ya. Bunları Oğlum envanterimde yer kalmamış.
Bahaneler bahaneler.
Stack. Kanka sana kaç stack lazım? Yarım blok oluyor mu bunda?
Ya getir burada craftlarız ya.
Yarım blok oluyor mu? Bir de blok sorununu bu çözüyor ya. Olarak kullanmadığımız
Hadi kardeşim. Geleceksin artık.
Demir damarı olsa keşke. Demir damarları var ya.
bambu bloğundan. Aa! Aa! Ciddi mi lan? Bir tane bambu bloğu iki tane bambu tahtası mı veriyor?
Demek ki.
Oğlum.
Getir artık.
Orada crafting vardı değil mi? Gerek yok ki lan, bunu da craftlayabiliyorum. Dur geliyorum. Suyu kapat bu arada.
Bu arada bir şey soracağım. Siz ne yapıyorsunuz orada? Harbiden ne yapıyordunuz o sürede?
Gelmiyor ki. Mob farmı yapıyoruz.
Ya oğlum benim gelmemi siktir et. Ha?
Mob farmı yapıyoruz oğlum.
Ya farm mı?
Mob farmı. X P alacağız, malzeme alacağız. Yaratık farmı, yaratık.
İnşallah.
Zengin olacağız. Kısaca.
Ama var ya buraya çıkması zahmet ya.
Oğlum ruhkumu bul dedim işte sana ya.
Oğlum ruh kumu bulsak bile bu kadar hızlı çıkabilecek miyiz?
Nerede spawn oluyorsunuz siz?
Mert spawn...
Nether'da.
Ha şey bazaltların yerinde. Bazalt şey var.
Ama bayağı kötü de yol açılır ama.
Ben yol açtım, ileride şey var.
İleri doğru.
Blaze'lerin çıktığı kale var ya.
Tamam o taraftan tersine git o zaman.
Tam da orayı güvenleştirmedik ki. Buraya çıktığımız zaman sıkıntıya girme ihtimalimiz var. Bir de ilerisi zaten kom- Sen bir tane blaze spawnları vardı. Onu kapattın mı?
İyi ben yalnız giderim o zaman oraya. Hallederim orayı.
Mert sen kapattın mı? İki tane blaze yeri vardı. Birini ben kapattım. Sen çıktın kapattın diye hatırlıyorum. Yerini kapattık mı?
Evet. Yok onu kırdım ben. Gerek yok. Oğlum.
Oyunda tek başına oynamıyorsun.
Oğlum Blaze'lerin hepsini aldık. Nether'ın için kullanacağız. Siz hiç ilaç kullanırken görmedim.
Oğlum
Ne iksir. Gel gel.
ben istesem yapacağım. Sen iki tane vardı. Birini kırdın değil mi? Diğerini kırmadın. Ben çünkü deneyeceğim bir şeyler.
Yok yok kırmadım. Duruyor.
Hani olur kanka, yaparım.
Farm yapacaksın.
Ben şuraya koyuyorum.
Kanka çok dar orası olmaz.
Şimdi ne istiyorsun?
Va, tam blokların hepsini at. Bir tane de yemek at. Yarım kalpten dolaşırım kasatır.
Önce normal blokları attım. Şu an bende ee, bir, iki, üç, dört, beş beş çeyrek bambu bloğu var. Direkt tahta.
Kanka kenarları koy kapat şöyle. Tamam mı?
Senin devam ettiğin gibi.
Hani iki blok çıkacağız. Sonra iki kat mı yapalım dedim. Tamam iki kat yapacağız. Üstüne yarım blok kapatacağız. Sonra tekrardan.
Bambu tahtasını o kadar mı yetti ya? Tuzak kapısı daha yok mu oğlum?
Yok.
Nasıl yok oğlum? Gitti gitti, kayboldu.
Daha var mı şu iskeleden? Bana da versenize.
Bir, iki.
Kanka iske bambudan yap hemen. Orada ip olacak.
Doğru diyorsun, benim yanımda bambu varmış.
Kanka başlangıç noktasını belirlesene, ben oradan devam edeyim. Durdum.
Bak.
Kaç blok üstü? Bir dakika oğlum bu çok.
Tamam şu, şöyle kapatacaksın işte buranın üstüne.